Uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik sınavının ne zaman yapılacağı, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yürürlüğe girmesinin ardından gündeme geldi. Uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik sınavı ile ilgili son dakika açıklaması yapıldı ve detaylar belli oldu. Uzman öğretmen nedir? Uzman öğretmen sıfatı kazanabilmek için öğretmenlerin on yıllık meslek hayatını doldurmuş olmaları gerekecek, yüksek lisans yapan öğretmenler de bu sıfatı elde edebilecek. Öğretmenlik kariyer basamakları sınavı seksen bir ilde on dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak, sınav sonuçları on iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde duyurulacak, eğitim programının başvuruları sıfır bir ve on Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında alınacak olup uzman öğretmenlik eğitimleri on sekiz Temmuz beş Eylül iki bin yirmi iki, başöğretmenlik eğitimleri ise on sekiz Temmuz ve on dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştirilecek.